Milletvekili seçimlerinde Bahadır Yenişehirlioğlu Manisa'da bilindiği üzere birinci sıradan milletvekili olmuş, arkasından grup başkan vekili olarak görevini sürdürmeye başlamıştı. AK Parti için önemli bir ivme kazanmıştı. Hem Manisa hem de genel merkez boyutundaki çalışmalarıyla. Çünkü Bahadır Yenişehirlioğlu bir yazar, avukat, siyasetçi, sinema dünyasının sevilen ismi. Özellikle Abdülhamit dizisiyle Tahsin Paşa rolüyle hafızalara kazınan önemli bir çizgiye ulaştı. Ardından diğer dizilerde, filmlerde oynaması, sunuculuk yapması üstüne koyarak geldi. Sonunda siyasette yıllardır hayali olan AK Parti'de birinci sırada milletvekili oldu. Bu önemliydi. Manisa açısından önemliydi, Akhisar açısından önemliydi. Bir yıldır yaklaşık milletvekilliği görevini sürdürüyor grup başkan vekilliğiyle beraber. Manisa'da önemli işlere imza atmaya başladı. Manisa'da özellikle AK Parti'nin bir anlamda güvendiği bir milletvekili oldu. Çünkü AK Partililer ve AK Partili seçmen Bahadır Yenişehirlioğlu'ndan çok şey bekliyordu. Tabii bunları üst üste koyunca ortaya ne geldi ya da ne konuşulması gerekiyordu? Herkes yerel seçimleri bekliyordu. Burada yerel seçimlerde kimler aday olacaktı? Bahadır Yenişehirlioğlu aday adaylarıyla ilgili nasıl bir inisiyatif kullanacaktı? Ve bu süreç sonunda AK Parti'nin yetkili organları Manisa'daki belediye başkan adaylarını belirledi. Seçime dalya denildi, gelindi buraya kadar. Ve bugün itibariyle ben Şakir gazeteci arkadaşımla beraber oturduk. Bir bilgi teaddisinde bulunduk. Geçen gün de Akhisar'a gitmiştik. Bir incelemede bulunduk. Dedik ki seçimin son günü gidelim bir Akhisar'a. Çünkü Bahadır Yenişehirlioğlu gelecek. Gidelim bir görelim ne ola ki, ne bite ki, <laughs> neler yaşanacak. Öyle ya, Bahadır Yenişehirlioğlu'nun ilk sınavıydı. Çünkü belirlenecek olan adayların başarısı önemli bir derecede Bahadır Yenişehirlioğlu'nu etkileyecekti teşkilat içerisinde de. Hele ki Akhisar, Akhisar, Akhisar. <laughs> Taraftarlar diyor ya, yem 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 yeşil, sim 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 siyah. Süper Lig'de futbol oynadığında, başarıdan başarıya koştuğunda Akhisarlı taraftarlar öyle diyordu. Ve Şakir'le yola revan olduk. Gittik Akhisar'a. Onun öncesinde bir iftar yemeği oldu. Ona katılamadık ama onunla ilgili bilgiler de aldık. İşte görüntüler böyle. Eski stadyum içerisinde bir iftar yemeği düzenlendi. O iftar yemeğinden sonra biz de kalktık Akhisar'a vardık. Gittik öğrendik, dediler nerede? Cumhuriyet Mahallesi'nde, Hürriyet Mahallesi'nde bir toplantı, miting yapılacak dediler.
Biz de oraya doğru gittik. Önce gittik Erkin abimizin parkı var. Orada bir çay kahve içtik. Bir durum değerlendirmesi yaptık. Sonra gittik miting alanına. Arabayı park ettik. Arabayı park ettik dedik buradan iki adımda gideriz. Ama, ama, ama. <laughs> Ne ola ki? Ne gördük? Bir kalabalık var. Bak bir kalabalık var. Miting alanına girdiğimiz andan itibaren sahnenin yanına o kalabalıktan aşağı yukarı 10-12 dakika içerisinde anca ulaşabildik. Bir kalabalık var. İkimiz de şaşırdık. Gazeteci arkadaşımız Şakir Koruk'la beraber. Böyle bir miting hayal etmiyorduk, tahmin etmiyorduk. İyi ki de gitmişiz çünkü bu öngörüyü, bu görüyü, bu tespiti yapmamız gerekiyordu. Çünkü Bahadır Yenişehirlioğlu Akhisarlı, doğduğu şehirdi. Akhisar'daki Ömer İşçi'yi destekliyordu. Seçimin sonucunu etki edecek bir miting diye düşünmüştük ama fazlasıyla miting çıktı. Hatta <laughs> kendi de söyledi. Özgür Özel'in mitinginden fazla kalabalık geldiniz, size teşekkür ederim dedi. Alana girdik, şöyle bir baktık sağa sola. Şimdi bu görüntüleri bir izleyin, arkasından konuşalım. Miting alanına geldikten sonra gördük ki bu kalabalık bizi şaşırttı. Akhisarlı alışmış, beklentisi oymuş. Sonra arkasından MHP'nin ilçe başkanı konuşma yaptı. AK Parti'nin ilçe başkanı konuşma yaptı. Bunlar birer birer konuşma yaptı. Sonra şimdi bu görüntüleri bir izleyin. Coşkuyu bir bakın. Ondan sonra üzerine konuşacağım şeyleri oturtun. Bu bir kalabalıktan öteydi. Mitingden öteydi. Gece saat 10'da başladı. Bak 10'da başladı. 11.30'a kadar bu coşku, bu kalabalık devam etti. Sonra Ömer İşçi çıktı, konuşma yaptı. İşte konuşma bu. Tabii ben kısa kısa veriyorum. Kısa kısa veriyorum çünkü sizler de görün diye. Özellikle Akhisar'dakiler, Manisa'dakiler Bahadır Yenişehirlioğlu'nun Akhisar'da yaratmış olduğu havayı görsünler diye. Bu görüntüleri özellikle çektim. Şakir, dediğim gibi Şakir Koruk gazeteci arkadaşımla beraber gittik. İncelemeye yani gördük. Ortaya çıkan sonuç bu. Tabii bu miting alanında sonra kim çıktı sahneye? <laughs> Bahadır Yenişehirlioğlu çıktı sahneye. Hem sanatçı olmasının vermiş olduğu hem milletvekili. Gerçi milletvekilleri Bahadır Yenişehirlioğlu'nun bu tarzını uygulayamazlar. Mümkün değil. Ama sanatçı olunca oturuyor be abi. Sanatçı olmak başka bir şey. İşte sanatçı yani her şey olursunuz. Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi sanatçı olamazsınız dediği tam da bu. İşte sanatçı olunca bakın miting alanında nasıl bir hava ambiyans oluştu. Buyurun.
Ve üzerine alandaki coşkuyu koyarak, artırarak devam etti. Bu benim için Akhisar özel programıydı. Neden? Çünkü Akhisar'ın özel bir program olarak ele alınması gerekiyordu. Çünkü Bahadır Yenişehirlioğlu Manisa'da birinci sıra milletvekiliydi. Hatta orada biz berberler ve kuaförler dünya yarışmasında dünya şampiyonu olmuş Ferdi Deren kardeşimizle karşılaştık. Bir de selfie yaptık mı? Yaptık. Buyurun işte. Ferdi Deren kardeşim de oradaydı. <laughs> Sağ olsun bizi geçen de ağırladı, bu sefer de ağırladı. Tabi orada çok değerli dostlarımız, arkadaşlarımızla da karşılaştık. Tesadüf. Tanıyanlar, bilenler bizimle ilgilendiler sağ olsunlar. Sordum onlara, bu kalabalık beklenen buydu dediler. Beklenen buydu. Biz de öngörümüzle geldik, bu alanda gördük. Sonra, sonra, sonra. Ne oldu? Dediler ki Gölet'te Bahadır Yenişehirlioğlu ve Ömer İşçi bir araya geldiler, oturdular, düşündüler. Dediler ki Gölet'te, hatta orada bir konuşma yaptı Ömer İşçi. Dedi ki Gölet'i eskisi gibi güvenli hale getireceğiz. Ailelerin daha rahat gidebilmeleri için. Bu ne anlama geldi? Oturduk Şakir'le konuştuk. Dedi ki demek ki Gölet Salih Hızlı döneminde yapıldı. Müthiş bir ivme kazandı. Oraya aileler gidiyordu bu süreç içerisinde. Demek ki bir sıkıntılı olmuş. Tekrar eski günlerine çevireceğiz demesi bu anlama gelirdi. Ben öyle yorumladım. Sonra Gölet'e gittik. Gölet'e gittik. Abi alın size bu görüntüleri vereyim, bir izleyin bakalım. Bir kalabalık, bir mahşer yeri. Saat gecenin yarımı. Bakın gecenin yarımı. Orada yani döner ikramında bulunacaklar ama orada dönerden öteydi yani. Dönerden dönmezden öteydi. Bir kalabalık vardı. Ben yıllardır gazetecilik yapıyorum. Gecenin bu yarısında o kadar kalabalığı o alanda görmek enteresan bir şeydi. Demek ki Bahadır Yenişehirlioğlu orada hem Akhisar'a yapılacak, yapılması planlanan, verdiği sözlerle, vaatlerle ilgili güven oluşturmuş. Ben bunları Akhisar'a sağlayacağım diyor. Bununla ilgili de seçmenle arasındaki istişareyi, ilgiyi, birikimi, bilgiyi, o teveccühü onlara sağlatmış ve bugün gelinen nokta bu. Akhisar'da seçimin sonucu ne olur bilmem ama bugün bize yansıyan buydu. Çünkü orada bizim kendimiz görelim dedik. Akhisar'ın, Manisa'nın 17 tane ilçesi var. Hepsi ayrı, zaten değerlendirmelerimizi yapmıştık. Akhisar'da son gece bunu görmemiz gerekiyordu. Bahadır Yenişehirlioğlu'nun da katıldığı, namı diğer Tahsin Paşa'nın bunu görmemiz gerekiyordu. Gördük. İlgi yüksekti, beklenti yüksekti. İşte al gözüm seyreyle Akhisar'ı.
Sonra Akhisarlar Taraftarlar grubunun bir sistemi vardı. Akhisar'ı düşürdüler alt liglere. Ömer İşçi Başkan'ın onu tekrardan çıkarabileceğine inanmışlar. Bahadır Yenişehirlioğlu da aynı şeyi söyledi. Çünkü Akhisarspor'un tekrar başarılı günlere dönmesi için gereken desteği vereceğiyle ilgili de orada sözünü verdi. Şimdi tabii bunlar olurken tabii Manisa'da neler oluyordu aynı gece? Bana gelen haberler doğrultusunda Yavuz Kurt, Ahmet Karadağ bir miting yapmışlar. Gövde gösterisine dönmüş. Tabii doğal olarak seçimdeki bu yarış etkileyecek insanları, seçmeni etkiler mi etkilemez mi onu göreceğiz. Turgutlu'da aynı keza yine Alaşehir'de son gece olduğundan dolayı, özellikle de Ramazan olduğundan dolayı teravih namazından sonra insanlar buluştular, bir araya geldiler. Zaten seçim yasağı başladıktan sonra da seçmen sandığa gittikten sonra oyunu verecek. Memleket ve millet için hayırlı uğurlu olsun. Bizim bu programda Akhisar'a özel olsun. Bir başka programda buluşmak üzere. Hoşça kalın. <laughs>